Oh, hava da güzel. Neredeymiş geçişler? Burada mı? Ha, iki geçiş var. Burada da geçiş var. Burada sanki harita üzerinde ufak bir geçiş var gibi gösteriyordu böyle silik. Ama burası geçiş değil. Hayır. Çok iyi. Çift geçiş var. Tek değil.
Melee troops awaiting orders.
üç lejyoneri de şöyle şuraya girecek şekilde atayım. Yer değiştirirlerse ona göre biz de değiştiririz zaten ya. Sıkıntı yok. Ünü için yurt tuttuk. Şartlardan biri sağlık belgesi.
At your service, Legionary!
Sağlık belgesini alabilmek için kan grubumu öğrenmem gerekti. Kan verip e-nabız hesabından öğrenmem gerek. E-nabız hesabı açmak için de kan grubumu yazmam gerek. Ya kan grubunu bilmiyor musun? Bilmiyorsan ufak sağlık ocakları var. Hemen böyle çıt çıt yaparlar. Ya kan bulmak çok kolay bir şey. Kan grubu... Oğlum kan grubunu nasıl bilmiyorsun lan?
Fire!
Ya ufak şeyler var. Ee, ben mesela nerede gerekmişti bana? Ehliyet için gerekmişti galiba da. Kadıköy'de hemen bir tane şey bulmuştum. Ufak bir sağlık şeyi, ocağı. Hemen kan testi çok kolaydır. Hemen iğneyi batırıyorlar, kağıda sürüyorlar, bitti. Hemen kartını da hazırlıyorlar böyle. Kan grubu kartı veriyorlar sana. Bitti gitti yani. Aynen, çok kolay. Hemen yapılıyor hem de yani. E-nabızda <laughs> falan yaz. Oğlum e-nabıza giremiyor adam, <laughs> e-nabızda yazar. Adam kendi kan grubunu bilmiyor. E-nabıza giremiyor o yüzden. Bizde de öyleydi. Ortaokulda falan laboratuvarda yapıyorduk biz. Of ne güzel vuruyor. Bloblanın bir de.
Legionaries! Yours to command! Hail! Legionaries!
Of bu köprü var ya, zindan olur bunlara, zindan.
The battle is turning in our favor.
Neden acaba? Of of of, burada da mızrak yağmuru. İşte kölelerle aramızdaki fark bu. Onlar düşünmeyi bilmez. Biz onları yok edebiliriz. Tamam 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 tamam.
Proud Romans all! Ready!
Vizyonsuz köleler Roma'ya karşı gelecek değiller ya.
One of our units has used all its ammunition.
Saniyelerde eridi hepsi resmen. Of. Balista ne vuruyor be? üç yüz yirmi kili falan var balistanın. <laughs> Patlayıcı atsak daha mı iyi tutar acaba bunlara ya? Of.
One of our units has used all its ammunition.
Understood. Ballista!
Olabilir. Az bir mermimiz var. Onda patlayıcı deneyelim.
Victory for Rome!
Belki köprüden aşağı falan düşer, ne bileyim. Köprünün yıkılması gibi bir şey olsa keşke ya. Ve haşırt düşüyor falan. Aa, yok olmaz diye gözüküyor. Indestructible köprü. De tarihin Roma açısından en kolay savaşı olmuş olabilir ya. Baksana adamın kafasına yağıyor resmen. Yağmur gibi yağıyor. Continue ya, yok olsun.
The enemy general is dead.
Heh, generalleri de öldü. Spartaküs'ü öldürdük diye varsayıyorum. Shogun ayrı. Shogun'un köprü savaşları ayrı bir zevk ya. Okçular orada kıyameti koparıyor. Tamam. yüz kırk dört kişi kaybetmişiz. bin altı yüz kişiyi doğradık. Ki balistalar çok iyi vurmuş bu sırada ya. Bayağı patates spor oldu herifler çünkü. Ben bunu izlerim. Keyif alacağım.
Some men are born to lead.
Kart lan.
Others are destined to kneel before their masters.
Eğit be. Vurun şunlara kırbaç mırbaç ya. Taş atın, bir şey atın.